Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 19 Eylül Perşembe Ankara yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara'da 9 koşulu bir program bizleri bekliyor. İki altılımız olacak. Birinci altılı ganyanımızın startı saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde start verilecek. Tabii ki videomu izlerken ve dinlerken videomun altına bulunan beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu şartlı 19. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çime çıkacak 11 safkan yer alıyor. 1 ile 8 nolu safkanlarımız ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktığımız zaman yani yarışı tempo verecek safkanlar var tabii ki, 4 olsun 5 olsun. Ya bunlar birazcık ön planda kaçmayı seven safkanlar ama burada ben 2 nolu safkandan birazcık iyi bir koşu bekliyorum. Adana'da çim yarışı hayatına başladı. Tabii ki Ankara'da bir derecesi sonra 1600'de bir 9. Son koşusu 1400'de İsa Akyavuz eşliğinde piste çıkmıştı. Ben şimdi uzayan mesafede daha etkili koşmasını beklediğim iki benim ilk tercihim olacak. İkinci atım 5 nolu Royal Hero. Ayhan Kurşun'un üstünde ilk defa deklere görüyoruz. İstanbul'dan da son koşusunda bir altıncılık ederek geldi. 1900'de bu mesafede çok başarılı bir performans sergiledi Gökhan Kocakaya eşliğinde. Mutlaka değerlendirmemiz doğru olacaktır. 5 nolu safkan. Sonra 6 nolu Agnodis Müslüm Çelik eşliğinde son 8. önemsemiyorum. Mesafe uzadıkça iyi koşacaktır. Güvendiğim bir safkan Müslüm Çelik'le. Sonra 10 nolu safkan Akın Sözen'e görüyoruz. İlk çim yarışı 1900'de güzel bir ikincilik. Sonra 2200'de start aldı Mert Ali Solmaz'la. Beklentinin çok altında koştu. Sonra 98 günlük bir araya girdi. Şimdi Akın'la tekrar buluştu. Mutlaka değerlendirin. Bir nolu Derko Ekürler ve de 4 nolu safkan Ercan Çankaya'yla yabana atılmayacak bir safkan diye gözlemledik. O da son koşusunda Ankara'da Derko'nun hemen arkasında bir üçüncülük elde etmişti. Güzel bir üçüncülük hanesine yazdırdı. Dördü de eksik etmeyelim. Bu koşu için önereceğimiz isim, hatta Bursa'da da 2000 metre çiminde çok farklı bir performans sergiledi Ercan Çankaya eşliğinde. Hatta erkek safkanlar da vardı o gün için. Koşuda güzel bir koşu çıkartmıştı. İyi koşacaktır. Mutlaka yazacağız kuponumuza. 2, 5, 6, 10, 1 ve 4 sıralamam birinci koşu için önereceğim safkanlar.
Evet, geçelim ikinci koşu şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 1200 kum 10 safkan yer alıyor. Birinci beşlik ayında bu koşuyla başlayacak. Evet, burada Efkarlı Efe'nin liderlik alacağı bir koşuda büyük ölçüde arkasına 8-10 Soysalan yatılabilir. İşman'la bir kulvar avantajını iyi değerlendirecektir. Çıkıp liderliği aldığı takdirde bir solukta bitirebilir. Dikkat bir ilk tercihimiz Efkarlı Efe. Sonradan 5 nolu Onar Bey. Sonradan 3 nolu Beyaz Adam Kadir Demirel eşliğinde ve de 10 nolu Sabır Çiçeği'ne de dikkat diyeceğiz. Vedat Abiş eşliğinde. Gerçi Sabır Çiçeği burada çok çok öne çıkacaktır yarın büyük ihtimalle. Yani grubun da kaliteli bir ismi. Tabii ki Onar Bey de ona keza ama bir Efkarlı Efe'den net bir yarış gelebilir. Dikkat diyeceğiz. Sıralamam 1, 5, 3 ve 10 şeklinde oluştu bu koşu için önereceğim safkanlar. Evet, geçelim bir diğer koşu, 3. koşu şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizler 1900 çim 6 safkan yer alıyor. 7 plasa 1. üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, baktığımız zaman Ankara pistini gerçekten çok çok iyi tanıyan, İstanbul'da da yaptığı son koşusunda kazanarak Gökhan Kocakay'la çok formda gireceği bu koşuya 3 nolu safkan Fesih Çetinbaş eşliğinde bir daha kazanmasını bekliyorum. Üst üste 3. birinciliğine yakın gördüm. Uygun bir grupta start alıyor. 3 benim yarın birinci altılı ganyanımızın 3. ayına tekabül eden bu koşuda 3 nolu safkan bankomdur. 1 ile 2 nolu safkanlar buna ciddi rakip olarak gördüğüm ikili için değerlendirebiliriz 3. koşuda. Evet, geçelim 4. koşu, 2. altılı ganyan başlayacak. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 kuma çıkacak. 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ilk startlarına 4. 5. çimde olsun, kumda olsun koşan safkanlarımız da tabii ki mevcut. Yani burada baktığım zaman şu safkan liderliği alır, kaçar, bitirir diyeceğim bir safkan yok sevgili dostlar. Yani bakacağız, izleyip göreceğiz. Tabii ki üstündeki safkanlardan, yani üstündeki özür diliyorum, üstündeki jokey arkadaşlarımızdan dolayı baktığım zaman Saadettin Boyraz mesela olabilir, 3 olabilir. Gökhan Kocakaya bir nolu safkanı belki kaçırabilir. Yani baktığımız zaman burada ben ilk tercihim Müslüm Çelik eşliğinde start alacak olan 4 nolu safkanla başlayacağım. İlk startı şartlı bir 1200'de bir dördüncülük elde etti ama Ayhan Kurşun eşliğinde piste çıkmış şimdi. Burada Müslüm Çelik'e teslim edilen safkanı ilk tercihim olacak. İkinci atımızı tabii ki aynı koşuda bir üçüncülük hanesine yazdı Dercan Çankaya eşliğinde. Yine Ercan'la yola devam dediler. 7, sonradan 1, 5 ve 6 şeklinde oluşan bir sıralama oldu. İkinci altılı ganyanında başlangıç ayında yer vereceğim safkanlar olacak. Evet, geçelim 5. koşumuza. Handikap 15, 3 yaşlı Arapların 1400 çime çıkacak 9 safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada 5 nolu safkan Ekşaşi yaptığı ilk çim yarışı 1300'de, hatta 2-3 boyla geç çıkmıştı Mehmet Salih Çelik eşliğinde koşuyu kazandı. Sonra Kabakum'a çıkınca Mehmet Salih Çelik de pek başarılı olamadı. Şimdi Müslüm Çelik de 51,5 kiloyla start alacak. Yine koşuya ağırlığını koyacaktır. 5 ilk tercihim, ikinci atım 2 nolu Araklı Güzeli olacak sevgili dostlar. O da yarış hayatına iki çimde başladı. Sonra Kabakum'da farklı koştu. Bir ara bir dokuzunculuk hanesine yazdırdı ama Mehmet Salih Çelik de Araklı Güzeli'nden de etkili bir koşu gelecektir. Ve de bir nolu Lavinta Fırtınası diyeceğiz. Son olarak kuponumuza işaretleyeceğimiz son isimdir sevgili dostlar. 5, 2 ve 1 sıralamam 5. koşuda bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim 6. koşumuza. Kısa vadeli 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim 8 safkan yer alacak. Evet, burada da temkinli geçmemiz doğru olacağını düşündüğüm, hatta süratli gidecek bir koşuda Eyrok liderliği isteyecektir. Büyük ölçüde alacak gibi görünüyor. Yanacak, ona müsaade edecek mi? Efe Mete Bey aynı şekilde, yani bu 3 safkan, söylediğimiz 3 safkan önlerde kaçacaktır ama 8 nolu süratli kızdan ben yaptığı iki koşusunda da hem 1400 hem 1300'ü kazanarak çok çok form yakaladı. 8 ilk tercihim. İkinci atı 3 nolu Yemen Rüzgarı, 4 nolu Yanacak, 1 nolu Safkan Efe Mete Bey ve de 2 nolu Karartı'ya çok çok dikkat diyeceğiz. Ve de 5 nolu Eylok diyeceğiz Mehmet Salih Çelik'te, yani birazcık temkinli geçmemiz doğru olacaktır. Zor bir koşu bizleri bekliyor. 8, 3, 4, 1, 2 ve 5 şeklinde oluştu 6. koşudaki sıralama. Evet, geçelim 7. koşu handikap 15. 3 ve yukarı İngilizler 1900 çime çıkacak. 8 safkan yer alıyor. 2. üçlü ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman Gür Fırtınası'nın yani önde gideceği, yani önde gideceği derken büyük ölçüde yani favori hanesinde öyle söyleyeyim sevgili olsa çıkacağı bu koşuda ben Gür Fırtınası tabii ki ilk tercihim olarak sizlere önereceğim ama bunun yanına rakip olarak bir nolu Safkan Salih Çelik eşliğinde piste çıkacak İstanbul'a Satış 4'ü 1900 metre çiminde çok başarılı bir koşu sergiledi Vedat Abiş'te. Şimdi Salih Çelik'e teslim edildi. Bir de eksik etmeyeceğiz. 5 nolu safkan burada Apranti arkadaşımız da Emre Akkılıç da start alacak. O da Bursa'dan hazır geliyor. Berkan Gökçe eşliğinde 2000 metre çimini çok rahat bir koşu sergileyip kazanmıştı. Gerideki safkanlara 6-7 boy gibi de fark atmıştı sevgili dostlar. O gün için Emre Akkılıç da iyi koşmasını bekliyorum. Ve de son olarak da 8 nolu safkan Mücahit Bayır eşliğinde 51 kiloyla, bomboş kiloyla ilk defa buluştu. Çok çok dikkat diyeceğiz 8'e de. 2, 1, 5 ve 8 sıralamam 7. koşuda bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim 8. koşu şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizler 1400 kum 5 safkan yer alıyor. Evet, koşuya baktığımız zaman Harland'ın liderliği alacağı bu koşuda İşman Çizik'le ben kazanmasını bekliyorum. Tekrar özeli birincile 1-2 adım daha yaklaştığını düşünüyorum. Bursa ve Kocaeli'de arka arkaya kazandı. Ankara'da 1400 şartlı 4'ü kazanmıştı zaten. Bu safkan Hişman Çizik eşliğinde yarın ben net bir birincilik elde etmesini bekliyorum. Bir nolu Harland benim bankomdur. 5'te 4 ikili için önereceğim isimler olacak. Rakiphanesine gördüğümüz safkanlar bunlar sevgili dostlar. 1 Harland bankomdur 8. koşuda. Evet, 9. koşuya geçelim. 12 safkanımız yer alıyor. Mailin bir koşuyla kapanışı yapıyoruz. 2 yaşlı İngilizler 1200 kum 12 safkan yer alacak. Yine koşuya baktığım zaman yarış hayatlarında ilk defa start alan safkanlarımız da tabii ki mevcut burada. Baktığımız zaman üst üste yaptığı ikinciliklerle hanesine yazdıran Özcan Yıldırım eşliğinde, hatta iki yarışta Özcan'la start alan 3 ilk tercihim olacak. Ama ikinci yarışında güzel bir ikincilik elde etti. 1500 metre kuma çıkmıştı Gökhan Kocakaya'yla. Şimdi mesafenin kısalması ben ona da çok çok yarayacaktı. Çünkü ayağına seri olan bir safkan, İki nolu safkanı da göz ardı etmeyeceğiz. İlk startı güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı Ercan Çankaya eşliğinde 1200'de. O da kim? 5 nolu safkanı da kuponumuza işaretleyeceğiz. 1 ve 11'de buranın sürpriz adayları olacaktır. Bu safkanlara da dikkat. 3, 2, 5, 1 ve 11 son koşu için önereceğim safkanlar olacak Ankara programımızda. Evet, Bursa'dan aktaracağım Ankara programım bu şekildeydi. Gerçekten zor bir programla karşı karşıyayız yarın. Dilediğimiz safkanların ayakları düz bassın. Son olarak bakalım Yarın nasıl bir netice alacağımızı göreceğiz. Ama güzel bir neticeyle ayrılacağımızı umut ediyorum. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Tabii ki Ankara programımızda Ankara'daki sevdiğimiz, saydığımız arkadaşlarımız var tabii ki. Orada da bakalım net bir duyum aldığımız takdirde katıl butonuna özel olarak sevgili dostlar yorum yapacağız. Katıl butonundaki arkadaşlara yorumlayacağız. Sağdaki gelen duyumları oraya da katıl butonuna özel olarak bir kurgu göndermeye çalışacağız. Tabii ki net duyum aldığımız takdirde. Evet, şimdilik benden bu kadar. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık.